Tevfik Paşa e, Kuvayi Milliye'ye en büyük desteği sağlayan devlet adamlarından biridir. Son büyük desteği de Londra'da e, konferansta
Ahmet.
Eski diplomat değil mi? Yani eski şeyleri var.
konuşuyoruz. Dünürü aynı zamanda Vahdettin'in.
Hmm.
Yani Sultan Vahdettin'in kızı Ulviye Sultan Tevfik Paşa'nın oğlu İsmail Hakkı Bey ile evleniyor. Ee,
Birisi damat, birisi dünür.
ikisi de dünür. Yani padişahla sadrazamı dünür oluyor. Ama e, Londra'da e, müttefikler toplandıkları vakit iki heyet var. Büyük Millet Meclisi heyeti var e, ve şey var, e, İstanbul Hükümeti heyeti var. Bekir Sami Bey, zannedersem Ankara'nın temsilcisi, İstanbul'un temsilcisi de Tevfik Paşa'dır. E, Lloyd George, yok Lloyd George değil, e, Clemenceau zannedersem, yanılmıyorsam eğer. Fransa. Fransız. E, söz Türk tarafının da buyurun diyor. Önce diyor protokol icabı yaşça ileri olan kişiye söz vereceğiz diyor ki Tevfik Paşa seksen küsur yaşında hasta battaniyeler içerisinde gelmiş. Zorla ayağa kalkıyor. Söz diyor milletin temsilcilerinindir. Bizim söyleyecek bir şeyimiz yoktur diyor. Ve e, Lozan'a e, Türkiye'nin tek heyet, yani Ankara heyet olarak gitmesinin kapısı orada açılmıştır. Tevfik Paşa,
Ama eleş, ama eleştiri zaten önceden mesela bu malum her zaman bahsedilen Atatürk'ün ölüm fermanı verdiler meselesinde.
o Tevfik Paşa yok ki orada.
Tevfik Paşa.
Her şey döneminde erken erken dönem.
O Amasya görüşmelerinde değil mi Tevfik Paşa zaten Kuvayi Milliye ile daha önce temas kuruyor Ankara hükümetiyle.
Hı hı. Şimdi efendim, bizde adettir.
Şeyi var.
Ee, bir mesele ortaya atılır. Ee, o konuyla ilgili belgeye bakılmaz. Bir. İkincisi, e, sonrasına bakılmaz. Tevfik Paşa tam tersini yapmıştır. Şimdi bu pek yazılmaz. Yani ancak ihtisas kitaplarında vardır. Ee, mahkemenin kararını iptal eden madalyalarının ve birikmiş maaşlarının.
Şeyler. Madalyaları iade eden.
Çünkü orada Mustafa Kemal Paşa hakkında değil sadece o karar.
Gidenler.
Alfred Rüstem var, Adnan Bey var, Adnan Adıvar var ve diğer subaylar. Ve hepsinin maaşlarının iadesi ve aradan geçen zaman içerisindeki gereken terfilerinin yapılması yolunda, yolunda e, hem yani hükümet kararı çıkartmıştır. O hükümet kararı saraya tasdik ettirilmiştir padişaha.